Evet, herkese merhabalar. Kırmızı Beyaz Sahaların değerli takipçileri. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sizlerle beraber dünkü deneyimim, deneyimlerimizi aktarmak üzere bir araya geldik. Güzel bir ortamda. İzmir Balçova'dayız. İstinye Park'tayız. Sizinle beraber Menemen Futbol Kulübü Aksarayspor mücadelesini değerlendireceğiz. Öncelikle T F F'ye buradan teessüf etmek istiyoruz. Çünkü yani böyle bir mücadeleyi yayınlamak yerine sadece gittiler. İkinci beyaz grupta iki ligde kalmaya çalışan takımın mücadelesini yayınladılar. E kim bunlar? Ankara Spor'la Afyonspor. Yani reyting açısından çok zayıf bir mücadele aslında ama haftalardır bunu eleştiriyoruz, bunu söylüyoruz. Başka sayfalar söylüyor, teknik adamlar, futbolcuların eleştirileri var. Yani bu tip durumlarla maalesef karşılaşıyoruz. Hakan Bolat Başkan, ikinci Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Hakan Bolat bu konuda açıklamalar yaptı biliyorsunuz. Artık nesine nokta com'un yayınlayacağını söyledi ve bizim seçtiğimiz maçlar yayınlanacak dedi. Artık yani inşallah bu sorunlar ortadan kalkacak. Çünkü ikinci ligde sekizinci hafta tamamlandı. Üçüncü ligde yedinci hafta tamamlandı. Ve geçtiğimiz sezon daha fazla maç verilmesine karşın bu sezon her gruptan sadece birer mücadele veriliyor. Yani ikinci ligde kırmızı gruptan, beyaz gruptan birer maç, üçüncü ligde dört gruptan da birer maç. Yani insanlar doksan takımın sadece on ikisini izleyebiliyor. E böyle olunca da bu da tabii sıkıntı yarattı. Yani reytingler açısından çok düşük, işte seyir zevki çok düşük mücadeleler. Ondan sonra diğer yayıncı organlar çekmeye çalıştığı zaman da onlara yasak getirmeye çalıştı sürekli T F F. Yani bunların olmaması lazım. Her neyse, şimdi maçımıza geçersek. İkincilik kırmızı grupta haftanın maçı oynandı. Menemen Futbol Kulübü dün Aksarayspor'u evinde ağırladı. Burhanettin Basatemur ve Şaban Yıldırım arasında müthiş bir düello, taktik savaşı yaşandı. İki takım bugüne nasıl geldi? Menemen Futbol Kulübü bildiğimiz gibi çok genç bir kadrosu var. Geçtiğimiz sezon Yılmaz Vural yönetiminde daha yaşlı oyuncular, bir de fiyat anlamında, fiyat performans anlamında daha böyle kaliteli isimlerden oluşan bir kadrosu vardı. İşte forvetinde Kemal Rüzgar gibi, Özkan Yıldırım gibi bir kanat oyuncusu vardı. Savunması yine Mazlum Demir, kaliteli isim Mazlum gerçi hala takımda ama kalesinde Kıvanç gibi bir isim vardı. Böyle böyle bir çok böyle mali yükü yüksek bir kadrosu vardı. Bu Burhanettin Hoca'nın gelişiyle beraber sözleşme imzalandığında daha düşük bütçeye gidildi. Kiralık gönderilen futbolcular vardı. Onlar geri döndü ve Burhanettin Hoca'nın talebi doğrultusunda tam sekiz tane bölgesel amatör ligden oyuncu getirtildi. Bu oyuncular takıma çok kısa sürede uyum sağladı ve T F F ikinci Lig'e müthiş bir başlangıç yaptılar. Öteki taraftan Aksarayspor geçtiğimiz sezon O yine ortalarda gezmesine karşın fena bir grafik ortaya koymuyordu. Lakin bu sene onlar da bir yapılanmaya gitti. Daha genç ama yıldız isimler de barındırdılar. Kim bunlar? Mesela İstanbulspor geçmişi olan İbrahim Yılmaz var. İbrahim Yılmaz önemli bir santrafor. İstanbulspor'da oynadı. Eyüpspor gibi bir geçmişi var. Yani golcü kimliği yüksek bir isim. Ondan sonra şampiyonluklar yaşamış, playoff görmüş Behlül Aydın kalitesinde bir isim var genç orta sahalardan. Sonra kanat oyuncusu Cengiz gibi bir isim transfer edildi. Cengiz gerçi bu sene de oynuyor. Bu tip bir kadro şampiyonluk hedefiyle başlanan sezonda iki takım da dediğimiz gibi iyi bir başlangıç yaptı. Bu Menemen Aksaray mücadelesinde de iki takım on dokuz puanla çıktı. on beş gol attılar, üç gol yediler. Ve bugün, yani dün oynanan maçta bu denge bozulacaktı ya da aynı şekilde devam edecekti. Şimdi dün mücadele nasıl başladı? Biz Kırmızı Beyaz Sahalar hesabımızda da özet görüntülerini paylaştık. Bugün de YouTube'a atacağız. Aynı şekilde Altay Karaköprü Belediye maçının da özet görüntüleri gelecek. Maça Aksaray Belediyespor daha hızlı başladı. Nasıl başladı? Özellikle Cengiz'in olduğu kanattan çok etkili ataklar vardı. Kenar ortalarıyla daha çok gol aradılar. Çünkü Mazlum'la Emir defans ikilisinde İbrahim'i çok fazla şey almışlardı. Ablukaya almış, almışlardı. İbrahim'in tekniğinin açığa çıkmasına engel oldular. Çünkü İbrahim bu haftaya tam bir gol yedi asistle gelmişti. Yani golcü kimliğinden ziyade bu yıl daha tekniğini öne çıkaran bir İbrahim izliyoruz bu yıl. Ondan sonra aynı şekilde İbrahim'i çok iyi kullanamadı Aksarayspor bu açıdan. Ama maçın başlarında etkili oldular. Sonrasında Menemen Futbol Kulübü de bu ataklara hani yine karşılık verdi. Çünkü Menemen dediğimiz gibi çok genç bir kadro. İlk yarıda tempolu bir ilk yarı seyrettik. Bu tempoya iki takım da hani hocalar olsun, taraftarlar olsun, ikinci ligde alışık olmadığımız derecede hızlı, tempolu bir futbol vardı. Yani iki hoca da galibiyeti arzular derecesinde maça çıktılar. Özellikle Cengiz Ötkün gibi, Muhammed gibi, Abdullah Çakmak son haftanın formlu oyuncusu. Oyuncular orta sahadan daha çok gelemediği için oyunu kanatlara yaydı Aksarayspor. Ama burada da Menemen'de özellikle Mazlum birinci derece müdahaleleri olsun, Emir'in müdahaleleri olsun çok öne çıktılar. Zaten Mazlum sekiz maç üçüncü golüne ulaştı dün. Gollerine devam ediyor. Bir yandan fiziğiyle, kalitesiyle, takıma liderlik etmesiyle beraber Mazlum gerçekten ligin şu an için en önemli stoperlerinden biri. Çok dengeli bir ilk yarıyı geride bıraktı iki takım. Sonrasında oyuncu değişiklikleriyle beraber oyunun akışı daha da değişti. Atamer, Atamer'i çıkardı. Sonrasında hücuma yine zenginlik kattı. İki takım da ilerleyen dakikalarda risk almaya başladı. yetmiş beşinci dakikaya geldiğimizde de Köşe vuruşu organizasyonundan Mazlum'un çok net bir golünü izliyoruz. Ve bu golle Menemen ipleri eline aldı. Sonrasında Aksarayspor hücum etkinliğini daha da arttırdı. Ali Mallak bu bölümde oyuna girdi. Başarılı orta saha oyuncusu Behlül oyuna girdi. Ama dediğimiz gibi bu anlarda da yine Mazlum ve özellikle Emir olsun defans hattı büyük işler ortaya koydu. Bir pozisyonda da onu yine kanalımızda yayınladık. Özellikle kalecinin Menemen'de çok önemli bir kurtarışı var. Sonrasında artık son anlara böyle geldiğimizde Aksarayspor baskısını iyice arttırdı. Hani en azından bir puan alayım da gideyim derken son anlarda yaşanan pozisyonda tabi Alim'in çevirdiği topta sonrasında orada top Emirhan'ın önünde kalınca Emirhan da doksan artı birde oyuna girmişti. iki dakika sonra genç oyuncu ligdeki ilk golünü kaydetti. Bu golle beraber maç bitti ve iki sıfır Menemen Futbol Kulübü çok değerli bir üç puanın sahibi oldu. Burhanettin Hoca yine yani taktiksel anlamda savaş, bir savaşı daha kazandı. Şaban Hoca ve takımı da gerçekten iyi bir performans ortaya koydular ama özellikle Menemen Futbol Kulübü yani o düşük bütçeyle inanılmaz işlere imza atıyorlar. Aynı şekilde Aksarayspor'un da yine iyi bir oyunu var, iyi bir mantalitesi var ama Menemen Futbol Kulübü daha diriydi, daha e, nasıl diyeyim? Zaten Burhanettin Hoca'nın açıklamasını da ilk Aksarayspor'un daha iyi başladığını biz de gör-, gördük e, hücum anlamında. Ama Menemen ilerleyen dakikalarda genç oyuncularıyla olsun o dengeye, dengeyi sağladı. Yani ayak uydurdu sahaya ve ilerleyen dakikalarda Menemen'in ağırlığı hissedildi. Zaten birinci gol atılana kadar da yine Menemen'in bariz özellikle savunma arkası koşular olsun, çıkışlar olsun Menemen Futbol Kulübü çok akıllı oynadı yine bir kez daha. Elazığ Spor galibiyeti, işte Van Spor'la alınan beraberlik, bu tip zor maçlar üstüne bir de doğrudan rakibi kendisiyle geçen hafta liderliği paylaştığı rakip olan Aksarayspor'la da tam bir kader maçı oynandı ve Burhanettin Hoca ve ekibi çok kritik bir üç puanın sahibi oldu. Mazlum sekizinci maçında üçüncü golünü attı. Başarılı savunmacı. Golcü kimliğini de öne çıkıyor. Fiziğiyle. Zaten Menemen bildiğimiz bir ilk on birin yapısı çok genç bir kadro. Ama Mazlum gibi deneyimli oyuncuların da özellikle defans hattı Menemen'de orası Burhanettin Hoca'nın elini çok rahatlatıyor. Çünkü Menemen'in defans hattı diğer takımlarda yani maalesef pek yok. Genel anlamda da Menemen bunun artısını çok yaşıyor. Ve Menemen'in ben bu temposuyla çok da ligde hani kolay kolay gol yiyeceğini zannetmiyorum. Yani Menemen öyle bir gelen bir kadro var ki Bal Ligi'nden düşünün, oyuncu geliyor ikinci ligde, yani inanılmaz derecede ayak uyduruyor. Yani bu Burhanettin Hoca'nın büyük başarısı. Ben Burhanettin Hoca'nın milli takım düzeyinde de görev alması gerektiğini düşünüyorum. Yani hayırlısıyla, çünkü yani eski futbolcular olsun, hani geliyorlar hep ezbere, hani yani söylemek istemiyorum o kelimeyi ama torpil çok döndüğü için milli takımda maalesef. Bunu milli takımda da görüyoruz, diğer bu takımlarımızda da görüyoruz. Yani Burhanettin Hoca gibi değerli isimler milli takım düzeyinde görev alırsa biz daha da başarılı oluruz. Yani ülke futbolumuz daha da ileri gider. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani iki takımı da tebrik ediyorum. Menemen Futbol Kulübü'nü daha çok tebrik ediyorum. İki takımla gerçekten futbolu güzelleştirmek adına bütün güçlerini ortaya koydular. Müthiş bir tempo vardı. Bu tempodan yani atmosfer de süperdi gerçekten, taraftarlar olsun. Zaten çektiğimiz görüntülerde de bunu göreceksiniz. YouTube'a da bugün özet gelecek. Yani müthiş bir atmosferde iki takım. Yani futbolu güzelleştirmek için her şeyi yaptılar. Kazanan Menemen Futbol Kulübü oldu. İlerleyen haftalarda da iki takıma da başarılar diliyorum. İkinci ligi ve daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Bizleri hesaplarımızdan YouTube, X, Instagram lütfen takip alın. Hoşça kalın.